Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle korku oyunu oynayacağız arkadaşlar. Uzun zamandır benden korku oyunu gelmesini istiyordunuz ve sonunda çekiyorum. Ee, bu, bu oyunda sanırım amacımız e, kapıyı açıp arabaya binip koşmak. Şimdi belki aa aha, arkadaşlar sanırım bu Granny'nin tuzağıydı. Evet, şimdi yeniden oyuna gireceğiz. Hadi, evet, birazcık çabuk olsaydı aslında daha iyi olurdu. Hadi hadi. Tamamdır. Oyuna yeniden girdik arkadaşlar. Ee, artık yine buraya gitmek istiyorum arkadaşlar. Belki de Granny sırf orada anahtar var diye oraya tuzak koymuştur. Bence mantıklı arkadaşlar. Belki de sırf o yüzden. Evet, ama ben buraya gitmeye korkuyorum. Yine Granny'nin tuzağı olacak diye. Hadi gelin arkadaşlar. Tabii ki buradan da gitmeyeceğiz. Nereye gidelim hiç bilmiyorum. Aşağı düşeceğim arkadaşlar. Aa, Granny var. Of. Bu Granny sanki beni orada bekliyor ya arkadaşlar. Gelmemi bekliyor. Bir de o, orada o kadar insan var ya. Neden beni bekliyorsun? Git onları öldürsene. Neyse arkadaşlar. Hadi gelin yeniden oyuna girelim. Ee, hadi. Evet. Yeniden oyuna girdik arkadaşlar. Ee, şimdi Granny nerede? Aa, Granny oradaymış. Ben de çok akıllıcısını onu oraya açıyorum ya. Aa, burada buraya açılmıyor arkadaşlar. Of, hadi gelin. Şimdi de bu odaya girelim. Oradan da bir şey alabiliyorduk ama ben almadım. Çünkü çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Aa, orada sanki Granny'ni gördüm. Burada beklemek istiyorum ya arkadaşlar gerçekten. Ama yani ya Granny buraya da gelirse. Bir de uzaklar çok e, karanlık gözüküyor arkadaşlar. Bakın e, sadece şu ileri gittiğimizde önümüzü görüyoruz. Yoksa hiçbir şekilde göremiyoruz yani. Granny orada birilerini öldürüyor anladığım kadarıyla. Belki bu taraftan gidersek e, yok, Granny orada. Of Granny ablacık ya, sen de bir uzaklaş lütfen. <gasps> Of, kim kapadı ya şu kapıyı? Neyse arkadaşlar, gerçekten çok korkmuştum. Ee, bunlar ne? Tamam. Ee, burası bir e, bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi buranı açalım. Ne diyor? Bu evi terk et. Ne alaka? <laughs> Granny de çok korkunç şeyler yapmış yani gerçekten. Sırf bizi korkutmak için. Neyse arkadaşlar, hadi gelin hemencecik e, aşağı düşelim. Çünkü buradan hiçbir şey bulamayacağımı biliyorum.
Arkadaşlar sanırım arabanın yerini buldum. Uzun zamandır oynamadığım için her şeyi unutmuştum arkadaşlar. Ama sanırım şimdi arabanın e, olduğu yeri hatırladım. Hemencecik bu- of çok korktum ya yine. Hemencecik buradan girelim. Bakın arkadaşlar, sanırım şöyle burayı açmamız lazım. Sonra buraya bir şey koymamız lazım. Ne koyacağımızın hiçbir e, fikrim yok arkadaşlar. <sighs> Ama e, yine de bir şeyler bulmak lazım. Bu evde o kadar çok şey var ki ne alıp getireceğimden hiçbir fikrim yok. Yine beni korkuttular tabii ki de. Ee, hadi gelin birazcık buraları. Aa, burada bir şey gördüm. Belki de budur ya. Benziyor sanki araba, e, arabaya bunu koymamız lazım gibi geldi bana. Alalım. <clears throat> Alalım. Hadi hemencik girelim. Tamam. Buraya olur herhalde arkadaşlar. Ama olmuyor. Of. Çıldıracağım ya. Ne zaman olacak arkadaşlar? Aa, bir dakika, neler oluyor? Sanırım oyunun içine girdim.